Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle X R P hakkında konuşacağız. X R P ile ilgili önemli haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şu anda bulunduğumuz noktada X R P'de bir fiyat artışı görüyoruz. Bunlarla ilgili de yine detayları konuşmaya çalışacağız. Dilerseniz X R P'deki genel tablodan başlayalım. X R P'nin fiyatında şu anda yüzde iki nokta altmış beşlik bir artış görüyoruz. Tabi son yirmi dört saatte hacim artışı da oldu. Şöyle bakacak olursak, e, CoinGecko'nun verilerine göre sekiz yüz otuz milyon dolarlık bir hacme sahip. Biliyorsunuz fiyatlar düştü evet, ama X R P'nin hacmi hep belli bir seviyelerde kalmıştı. Evet, X R P beklenen atılımı yapamadı, beklenen yükselişi yapamadı ama X R P'nin hacmi sürekli olarak yüksek seviyelerdeydi. Bu neden diyorduk? İşte neden bu kadar hacim yüksek diyorduk? Aslında arka planda bir şekilde X R P toplama olayları da gerçekleşebilme potansiyelini sizlerle paylaşmıştık. Bulunduğumuz noktada peki ne oluyor şu anda? Piyasaya bakacak olursak Bitcoin stabil ilerliyor, Ethereum stabil ilerliyor, B N B, e, yine aynı şekilde stabil ilerliyor. Solana yüzde iki nokta doksan düşmüş. Baktığımızda X R P'de yani Ripple'da yüzde iki nokta yetmiş yedilik artış görüyoruz. Biraz daha aşağılara inelim. Matic'te düşüşler görüyoruz. Evet, şurada mesela, e, Internet Computer'da biraz artışlar var. Onun dışında piyasa biraz daha stabil ilerliyor. Bitcoin odaklı ilerliyor. X R P'de ise bunun tam aksine yüzde iki nokta seksen bir seviyesinde. Evet, çok büyük bir yükseliş değil ama piyasanın aksine şu anda hareket etmesi bizler için kıymetli ve ilerleyen süreçte daha güzel yükselişleri de tetikleyebileceğine ben inanıyorum. Şimdi X R P ile ilgili çok önemli bir haberimiz var. Analistten önemli bir yorum geldi arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşacağız ama bunun öncesinde sizlerle küçük bir etkinliği paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Gate nokta i o borsasında startup etkinlikleri devam ediyor arkadaşlar. Bu startup projelerine ücretsiz bir şekilde katılım yapabilirsiniz. Yapmanız gerekenler açıklamadaki linkten Gate nokta i o borsasına kayıt olmak ve on dolar ve üzerinde spotta işlem yapmak. Bunları sağladığınız takdirde ücretsiz bir şekilde bazı coinleri elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Startup, startup projelerinden faydalanabiliyorsunuz. Onlardan bir tanesi de P I V X'ti. Şu an itibariyle trade yapımına açıldı arkadaşlar. Burada detaylı bir şekilde işte kurucusu, e, token planları, ilerleyen süreç içinde neler planladıkları, vizyonları ve token yatırım planlarını vesaire her şeyini görebilirsiniz. Ben yine dileyen arkadaşlar için açıklamalar kısmına bununla ilgili detayları da paylaşacağım. Sadece on dolar ve üzerinde işlem yapmakla değil, aynı zamanda V I P seviyenizi yükselterek de bu startup projelerine katılım sağlayabilirsiniz. Onun için de Gate nokta i o'nun şu anda yeni bir etkinliği var. Yatırım ücretleri üzerinden yüzde elli sizlere bonus olarak puan veriyorlar. V I P bonusu. Bunu da yine dileyen arkadaşlar faydalanabilir. Şimdi haberimizden devam edecek olursak.
Coinfinance nokta com'un haberi arkadaşlar. Analist açıkladı. Fırsatı kaçırmayın, X R P'yi dipten alın, işte rally hedefleri denmiş. Egra Kripto biliyorsunuz pek çok kez paylaşmıştık. Ee, bu isimle tanınmış kişi, kripto analisti Ripple yatırımcılarına yönelik etkileyici bir analiz sundu. Analizin temelini oluşturan verilere göre X R P iki bin on yedi yılından bu yana kalıcı bir simetrik üçgen içinde işlem görmekte ve bu üçgenin içindeki potansiyel bir kırılma an meselesi olarak değerlendiriliyor. Egra Kripto'nun Aralık iki bin yirmi üçte yaptığı analizi X R P'nin fiyat hareketlerini değerlendirirken dikkat çekici bir perspektif sunmuştur. Analiz raporunda X R P'nin simetrik üçgen formasyonunu koruduğu sürece düşüşleri satın alma fırsatları olarak değerlendirmiş ve yatırımcılara gelecekteki olası gelişmelere dair önemli ipuçları vermiştir. Simetrik üçgen formasyonu grafikte üst ve alt trend çizgilerinin giderek yakınlaştığı bir modeli ifade eder. Egra Kripto'nun raporunda bu formasyon X R P'nin fiyat hareketlerini karakterize eden önemli bir belirleyici olarak vurgulanmıştır. Bu formasyon genellikle bir varlığın fiyatının belirli bir süre boyunca daralan bir aralıkta kaldığını ve bu sırada üst ve alt trend çizgilerinin birbirine yaklaştığını gösterir. Egra Kripto simetrik üçgen formasyonunu tanımlarken bu modelin tarihsel olarak bir kırılmanın habercisi olduğuna işaret etmiştir. Bu durumda X R P fiyatının belirli bir noktada üst veya alt trend çizgisini kırarak belirgin bir yönde hareket etmesi beklenir. Analizin temel önerisi X R P'nin bu simetrik üçgen formasyonu sürdü, formasyonunu sürdürdüğü müddetçe düşüşlerin yatırımcılar için bir potansiyel satın alma fırsatları olarak değerlendirilebileceği yönündedir. Egra Kripto gelecekteki olası senaryoları değerlendirerek iki ana yolu yatırımcılara sunuyor. İlk olan, ilk senaryo olan mavi yol, X R P'nin iki bin yirmi üçün sonlarına doğru sergilediği yukarı yönlü eğilimin devam etmesini öngörüyor. Bu durumda analist mevcut seviyelerden önemli bir kazancı temsil eden altı virgül kırk bir dolara kadar çıkabilecek bir kırılma bekliyor. Bu senaryo yatırımcılara gelecekteki potansiyel kazançları değerlendirme konusunda bir umut ışığı sağlıyor. Burada ilk beklentiyi zaten sizler de görebilirsiniz arkadaşlar. Burada mavi olan bant, e, buranın üzerine çıkması durumunda, e, değerlendirilebilecek önemli bir seviye olarak paylaşılmış. Diğer senaryo ise yeşil yol. Yani bu da şuradaki çizgi. E, bu senaryo X R P'nin iki bin yirmi dördün başlarında geçici bir düşüş yaşaması durumunda toparlanarak daha büyük bir fiyat artışı gerçekleştirebileceğini öne sürüyor. Analist bu durumda X R P'nin yirmi iki virgül otuz sekiz dolara ulaşabileceğini belirterek yatırımcılara düşük fiyat seviyelerinden alım yapma potansiyeli sunuyor denmiş. Burada da mesela yeşil tarafı takip edecek olursak, yeşil okları takip edecek olursak iki bin yirmi dördün başlarından itibaren bir düşüş senaryosu bekleniyordu ki o da şu anda, e, geçtiğimiz günlerde gerçekleşmiş gibi gözüküyor ve sonrasında da bir atılım. Yani X R P'nin acaba şu anki yükselişi ona mı, e, ithafen yükseliyor. Yani buranın üzerinde bir kalıcılık sağlanabilir mi? Bunları birlikte göreceğiz. sıfır nokta beş dolar seviyeleri ortalama olarak bu daralan üçgenin, e, üzerinde kalıyor diyebiliriz. Buranın da üzerine çıkması durumunda ilk hedef sıfır virgül yediler, ardından da, e, bir sonraki hedef yine altı nokta dört dolar seviyeleri ve sonrasında yirmi iki nokta üç dolara kadar yükselmesini bekliyor demiş Egrag Kripto. Düşüşlerden yararlanmak. Her iki potansiyel gidişatı da kabul eden Egrag, Aralık ayı analizinde mavi yolu tercih ettiğini vurguluyor. Bununla birlikte özellikle Ripple'ın simetrik üçgen içindeki son düşüşünün ışığında yeşil solun geçerliliğinin altını çiziyor. Bunların yanında analistin temel mesajı değişmeden kalıyor. Kullanıcıları simetrik üçgen içindeki fiyat düşüşlerinden yararlanmaya çağırıyor. X R P performansı. Öte yandan X R P yakın zamanda piyasa değeri sıralamasında yedinci sıraya düştü. Her ne kadar X R P altıncı sırayı geri kazanmayı başarsa da bu geçen yıl Solana'nın daha iyi performans gösterdiği ve dijital varlığın piyasa sıralamasında yerini aldığı anları hatırlattı. X R P'nin de geçici olarak sıfır virgül beş doların altına düşmesi piyasada korku ve paniğe neden oldu. Basın zamanında X R P sıfır virgül elli kırk altı dolardan işlem görüyor ve performansına rağmen X R P topluluğundaki pek çok kişi hala bir kırılmanın yaklaştığına inanıyor. X R P'nin beklentilerini karşılayıp karşılayamayacağını ve veya kullanıcıları hayal kırıklığına uğratmaya devam edip edemeyeceğini zaman gösterecek denmiş. Şimdi evet, grafik tarafında baktığımızda bir düşen, e, daha doğrusu daralan üçgen formasyonu gözüküyor. Evet, teknik analize baktığımızda bu şekilde bir beklenti var ama temel analizde de yine X R P için bazı beklentilerimiz var. Neydi onlar? Ripple ve S E C arasındaki davanın çözülmesi. Özellikle bundan birkaç ay sonrasında, yani aslında iki bin yirmi dört yılının ortalarına kadar Ripple ve S E C arasındaki davanın çözülmesi bekleniyor ki burada Ripple tarafına bir karar çıkması durumunda, Ripple lehine bir karar çıkması durumunda gerçekten X R P'nin çok güzel seviyelere yükselebileceğine inanıyorum. Bununla birlikte önünden hukuki bir engelin de kalkacağı için gerek bankalarla gerekse ülkelerle C B D C açısından çalışmalar olsun, gerekse, e, deniz aşırı ödemelerde kullanılma potansiyeli olsun, X R P'nin geleceği çok daha parlak bir hale gelebilir diye düşünüyorum. Elbette, e, burada Ripple ile S E C arasındaki davanın, e, o sonucu, oradan çıkabilecek karar gerçekten çok kıymetli ve fiyata kısa vadede güzel bir şekilde etki edebilir. Ama uzun vadede baktığımızda gerçekten hukuki açıdan önünün de açılabileceğini ben düşünüyorum. Arka tarafta tabii ki işte E T F'ler, e, Ripple halka arzları vesaire, bunlar da konuşulabilir ama bizler için ilk önemli nokta burada Ripple ve S E C arasındaki dava ki ona da artık çok fazla yaklaşmış durumdayız. Oradan çıkacak kararı bekleyeceğiz ve bununla birlikte X R P'nin yönü de açıkçası kaderi de belli olacak diye düşünüyorum. Genel olarak şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.